Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu şekli şemali bozulmuş olan çiçeğimizin e, şimdi e, budamasını yapacağız. Bakın şuradan yeni yeni e, ışkınlar verecek. Şimdi biz bunun budamasını yapıyoruz. Hiç korkmayın, daha güzel olacak. Bakın çünkü şekli bozulmuş, kurumaya başlamış. Onu yenilememiz gerekiyor. Bunu çiçeklere, özellikle mevsimlik çiçeklere e, yaparsak çiçeklerimiz çok daha güzel olur arkadaşlar. Evet. Şimdi sulayacağım. Güzelce temizleyip ve daha sonra sizin size göstereceğim arkadaşlar. Evet, güzelce bir sulamamızı yaptık. Şimdi çiçeğimizin daha güzel, daha gür e, dallar e, vermesini bekleyeceğiz. Ve işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, yeni filizlerini çiçeğimiz çıkardı. Daha da güzel olacak, daha şekilli olacak. Özellikle de gün ışığı görürse daha şekilli ve yaprakları büyük büyük olacaktır. Çiçeklerinizi gerektiğinde budamalıyız.